AKM'nin e, kültür hayatımızda işgal ettiği yeri ve anlamı. Ee, iyi konumlandırmak için bence onu Tanzimat'ın çok uzağında düşünmemek gerekir. Tanzimat'la başlayan bir maceranın günümüzdeki en e, yeni sembollerinden bir tanesi aslında. Benim gözümde. A AKM. Şimdi bu söylediklerim tabi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle yeni açılışı yapılacak bir kurum için fazla geriye gitmiş bir gönderme gibi algılanabilir. Ama eski AKM'de de muhtemelen bu yenisinde de icra edilecek olan pek çok etkinlik aslında tanzimattan bu yana bir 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 da, gelmekte olan, işlemekte olan bir damarın bir parçası. Birinci AKM diyelim, yanan ve sonra kullanılamaz hale gelen ve çürümeye terk edilen, artık hiçbir şekilde onarılması ve tekrar kullanılması mümkün olmadığı açıkça görülen o eski binanın yerine yapılacak yeni binanın böyle bir sürekliliğin e, rengini taşıması, böyle bir sürekliliği vurgulaması önemliydi. Çünkü ne kadar yüzeysel olursa olsun, ne kadar temelsiz olursa olsun netice itibariyle İstanbul'da e, yani belli bir kesimde e, İstanbul e, entelijansiyası diye adlandırılan daha çok İstanbul kültür çevrelerinde diyelim, İstanbul kültür çevrelerinde çok farklı yorumlara ve yerine yapılacak olan eserin değerini politikaya kurban edecek, gündelik tartışmalara kurban edecek bir hava maalesef baskındı. Ayrıca sizin de vurguladığınız o kültürel süreklilik esprisi açısından da hiç böyle bir gereklilik olmasa bile, yani bu polemikleri e, sonlandırmak için bir e, sonlandırma ihtiyacı olmasa bile, e, bu sürekli vurgulamak iyidir. Sadece burada değil, başka yerlerde de. Bizim e, bu tür e, sürekliliklere ihtiyacımız var. Her şeyi sıfırdan başlayarak yeniden, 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 yeniden kurmaktan yorulduk. Onun için burada eski AKM ile konuşan, onun fonksiyonlarını çok daha çeşitlendirerek zenginleştirerek kendi bünyesinde çoğaltan bir projeye ihtiyacımız olduğunu düşündük. Murat Tabanlıoğlu sadece ilk AKM'yi yapan mimaroğlu olarak değil. Bu sürekliliği ama süreklilik içindeki yenilenmeyi, o süreklilik içindeki zenginleşmeyi en iyi vurgulayabilecek bir birikimin de sahibi olduğu için biz onunla çalışmayı çok istedik. Nitekim bunda da yanılmadığımızı, bu beklentimizin boşa çıkmadığını Gördük onun içinde ben gerçekten e, hem e, mimarımıza Murat Tabanlıoğlu'na hem de ekibine e, gerçekten teşekkür ederim. Hem o sürekliliği uygulandır ama sürekliliği e, statik bir e, şeye dönüştürmeden zenginleştirerek e, o kurumdan beklenen kültürel faydayı en üst seviyede sağlayabilecek yenilikler tasarlayarak o yenilik o tasarımlarını da yapıya hiç yadırgatmayacak bir biçimde yedirerek çok güzel bir iş yaptılar. Her büyük şehrin, her metropolün bu tür merkezi bir çekim alanına veya çekim gücü olan kurumlara ihtiyacı vardır. Bir tür e, kalp gibi, yani e, toplar damar gibi e, perip, metropolün farklı yerlerinde yapılan e, kültürel faaliyetleri bir anlamda merkezde tekrar üreterek onları tekrar anlamlandıran bir e, merkezi kurum ee, başka yerlerde de vardır. Ee, Türkiye'de de e, AKM'nin böyle bir işlevi e, olmalıdır. E, olur da zaten. Kendiliğinden bu gerçekleşir. Yani, çok genel ifadeyle söylersek, İstanbul'un kültürel hayatını e, zenginleştirecek ama o zenginlik e, her şeyi kendi içinde toplayıp, toplayan tekelci bir anlayış gibi değil. Tam tersine, oradan bir e, Yükselecek olan enerji onun çevresindeki pek çok kurumu onun kadar şey olmayan ama büyük olmayan ama kendi alanında çok değerli işler yapan pek çok kuruma da bir tür zemin hazırlayacak zaman zaman edebiyatla Müzik, müzikle mimari, mimariyle e, diyelim e, şiir arasında böyle bu tür benzeştirmeler yapmak e, iyidir. E, i̇lla böyle bir benzeştirme yapmamız gerekirse e, burası e, Mehmet Akif değil. Yahya Kemal, eh biraz kenarından dolaşabilir ama o da değil. Bana Ben bu binaya baktığım zaman, bu bina ile ilgili ilk baştan yani daha bu proje aşamasındayken buraya biçilen işlevler, e, buranın muhtemel e, kullanıcıları e, ve tüketicileri filan bunların hepsini e, kendisinde e, bulabileceğimiz kim olur, nasıl bir şey olur diye düşündüğüm zaman hep Edip Cansever ve ben Ruhi Bey nasılım aklıma geliyor. Dolayısıyla e, burası e, yani mesela Edip Cansever sağ olsaydı veya işte bir e, açılışta Ben Ruhi Bey'den bir bölüm burada sergilense e, buranın anlamını, havasını e, bence en güzel özetleyen e, şiirsel karşılıklardan biri verilmiş olurdu. Gene olur zaman içerisinde belki o da olur. Evet burası... E, yani bu binaya baktığı zaman ben AKB nasılım diye <laughs> başlayabilir e, tanıtıcı.